O da geçmişe bir çizgi çekilmesi.
Sadece tek şey, senden tek isteğim eskilere artık bir çizik çekmek. O da zamanla tabii ki de birdenbire olabilecek diye bir şey yok.
İnan şu aşamada ben daha çok istiyorum eski hayatımı bir çizik çekmek, yani eski görüşmemi bir çizik çekmek ama sürekli aynı yerde olduğumuz için ister istemez, anladın mı? Laf atıyorlar, konuya dahil oluyorsun, adın geçiyor.
Ya tabii ki de ama çok rahatsız oluyorum ama elbette geçecek, bunu biliyorum.
Evet, senden sonra huzura erdiğini söylüyor çocuk. Huzurlu bir yoldayım diyor.
Ne güzel.
Sen çünkü görüşmen esnasında onu sinir etmek için her şeyi yapıyormuşsun, elinden gelen her şeyi görüştüğünüz zaman.
Allah inşallah hep daim etsin. Her ilişki farklıdır. İnatlar aşkı kuvvetlendirir. Allah herkesi mutlu mesut etsin. Ne diyeyim Seda abla, başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Artık benim onlarla işim olmaz mı diyorsun?
Tabii ki de sonuçta karşımda bir talibim var. Ona da saygısızlık olmasın.
Aslında göründüğü gibi Seda abla şimdi orada böyle söylüyor, kıskansın bütün aşıklar. Fatma çok güzel orada mesaj veriyor. Ama anlayabilene. Ama kıskanmak amaçla inat uğruna bir şey olmaz Fatma. Yolunda dikkat et.
İnat mı yapıyor Fatma?
Ben mi inat yapıyorum, onu mu söylüyorsun?
Ben mi yapıyorum inat?
Bilmiyorum, herkesin görüşü farklı. Benim de görüşüm böyleydi. Ben de söylemek istedim yani.
Kimse burada inat için kimsenin gururuyla oynayamaz.
Seda abla, Nurullah'ın herkesin ilişkisi hakkında bir yorumu var bir kere.
Kendini
Çünkü burada yorum yapmaya hakkım var.
Ben ona muhtar diye boşuna demiyorum. Buranın muhtarı o. Öncelikle bunu söyleyeceğim. İkinci olarak da ben kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bundan sonra da zaten Solmaz'la ilgili bu hani açıklama yapmamaya gayret ve özen göstereceğim. Bana söylüyorlar işte siz sevmediniz etmediniz. Ben Solmaz'ı çok sevdim ve aşık oldum. Neden o da bu kadar kısa sürede onu söyleyeyim. Çünkü enteresan, bazen insan ruh ikizini bulur ya Seda abla. Birbirimizi çok çabuk çözdük. İnsanın sırları vardır. O sırlarını biz çok çabuk keşfettik ve çözdük.
Evet.
O yüzden bu kadar iyi birbirimizi tanıdık. Ama şöyle bir şey oldu. Bir türlü anlaşamadık. Nedeni de işte bu anlattığım konularla ilgili. Hala bir şeyler hissediyor muyum? Hissediyorum tabii ki. Bunu yalan da söylemeyeceğim. Fatma'yı da burada kandırmayacağım. Fatma'yla niye devam ediyorsun diyenlere de şunu söyleyeceğim. Ben Fatma'yı tanımak istedim. Fatma'yla da iyi anlaşıyorum şu an mental olarak. Ama duygusal anlamda yarın öbür gün bir şey olur mu? Gelişecek mi? Gelişmeyecek mi? Tabii ki bunu zaman gösterecek. Bunu da söylemek istiyorum.
Tabii ki de her şey zamanla.
Bir şey daha ekleyeceğim buna. O Python'da konuştuğumuz konuyla ilgili söyleyeceğim. Solmaz'ın her zaman işte en sevmediğim huylarından biri Beni kıskandırmak için Seda abla, şimdi ben bir yere kadar birinin dansına karışmam. Bir yere kadar birinin giyimine karışmam. Ama o çizgisini bilecek.
Bu herkes için geçerli.
Yani o çizgiyi bayan bilecek. Diyecek ki burada bu giyilmez, burada bu giyilmez. Beni rahatsız etmeyecek, onu o düşünecek. Şimdi o düşünmezse ben orada müdahale etmek zorunda kalıyorum. O da inadına onu giyerse o zaman işte sağlıklı bir ilişki olmaz ki Türkiye'de yani ben sizin kadar doğrucu, dominant bir kadın tanımadım Seda Hanım ve Demet Hanım da öyle, Demet Akalın da.
Teşekkür ederim.
Ama bakıyorum ki görüşmelerinizde, evliliklerinizde yani eşiniz bir şey söylediği zaman iki ettirmiyorsunuz. Bu çok önemli bir şey benim için.
Önemli tabii.
Ne yani Seda abla, ben çok mu açık giyiniyorum?
Teşekkürler.
Hayır, o açıklıkla ilgili demedi çocuk.
Açıklıkla ilgili diyor.
Diyor ki hayır. Ben onun saygı duyduğum dansını bazen benim canımı acıtmak için o kadar abartıyor ki diyor.
Dansı mı abartıyormuşum?
Danstan bahsediyor. Sen dağıldın gittin.
Ne zaman abartmışım?
Sen niye dağıldın biliyor musun? Sana aşkını o kadar güzel itiraf etti ki. Sen orada gittin, koptun. Bak Samet de kafasını salladı. Şimdi Kaan'la Nurullah arasında enteresan bir fark var. Şimdi bak, Kaan aşkını farklı itiraf ediyor, Nurullah farklı itiraf ediyor. Dikkat ettiniz mi? İki erkek arasındaki aşk itiraf farkına. Şimdi Kaan sanki çok üstünde durmuyormuş gibi. Sevdim, yaptım, ettim. Nurullah öyle anlatmıyor. Sevdim, dinlemedim. Yani
İsyan var. Değer var. Gerçekten var yani. Unutulmuyor da Seda abla kolay kolay ama gidecek. Gitmeyecek diye bir şey yok. Ha nasıl gider onu da söyleyeyim. İşte bu mışmışlar mışmışlarla anılacak şeyler olur artık. O da yolunda talip karşısında fazla da konuşmak istemiyorum. Saygısız olmak istemiyorum ama arkadaş da bilmiyorum yani.
Çok sağ ol.
Allah sana sabır versin.
Problem yok yani, bazı şeyleri yaşayarak göreceğim. Sen yaşadın. Bazı şeyler bitti, olmadı. Solmaz seninle olan şeyini tamamen bitirdiği için zaten ben buraya geldim.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum çünkü onun konuşmalarını falan dinledim, takip ettim.
Nereden biliyor? Ne dedi?
Ya tamamıyla senin verdiğin güvercini falan bile istemedi. Bazı şeyleri düzeltmek isteseydi eğer Solmaz da bazı şeyleri kabul edebilirdi yani. En azından bir ışık.
Sen orada bir şey kaçırmışsın bak.
Evet.
Güvercin uçurmak başka anlamı da var biliyorsun değil mi? Oradan bir tane mektup koyuyorsun, sana haber getiriyor.
Yok, öyle bir anlamda olduğunu düşünmüyorum ama.
Benim de burada bir tane kuşum var, bana iki bir de buradan haber getiriyor.
Bu benim kendi şahsi fikrim. Öyle bir anlamda olduğunu düşünmüyorum.
Tabii bir görünen var, bir de görünmeyen tarafları var.
Songül mü kuşun? Songül mü haber getiriyor?
Yok Songül gerçekten bir şey söyleyeyim mi Seda abla bak. Ben hani en son biz burada Songül'e bir polemiğe girdik. O günden beri ne karışıyor. Selam aleyküm selam. Solmaz dediğim an kaçıyor, öyle söyleyeyim sana.
iyi yapıyor.
Yoluna bakıyor.
İyi,
Onu da çok seviyorum.
Evet.
karışmıyor artık. Güzel.
Solmaz kendi kararlarını kendi verebilir.
Yani.
Solmaz nasıl bir şey bu? İkisi de yani bir görüştükleri zaman sana olan aşklarını anlattılar. Fatma yanlış anlama, görüştükleri esnada diyorum.
Sen ne hissediyorsun? Peki bu iki adam seninle görüştüklerinde sana olan aşklarını bu kadar güzel anlatıyor da niye başarısız oldular?
Belki de bendeydi problem.
Bence sende. Bana bakarsan sende.
Ya ben dedim ya işte ben ne kadar problemli olsam da problemimi kaldırabilecek bir adam işte olacak karşımda. Yani bu böyle.
Peki, ha,
Solmaz sana, Solmaz'a evlilik teklifiyle gidiyoruz. Dansını tercih etti. Yani bunun arasındaki farkı bence
Ya sadece
evet sen
locadaki arkadaşlara da sorabiliriz.
problem dans değil ki.
Eğer sen de gerçekten evlenmeyi isteseydin dansını problem etmezdin ya.
şuraya gel biraz Nurullah.
Ne?
Eğer sen de gerçekten evlenmeyi isteseydin dansını problem etmezdin.
Sen dansına izin verecek misin şimdi oynasa?
Ya sevgi bazı şeylerin önüne geçebiliyor, anlıyor musun? Yani çok seversen, değer verirsen sonuçta kötü bir şey yapmıyor yani, burada dans ediyor. Tamam, hepimiz için yani erkek için bazı şeyler problem olabiliyor ama
Şimdi aşık olduğunu...
Şimdi çocuklar şunun altını çizmek lazım. Bunu ekran başındaki izleyicilerimiz de anlasınlar istiyoruz. Solmaz buraya geldiğinde de zaten dans eden bir kızdı. Yani onun işi bu. Ne demek istediğimi anlatıyor musunuz? Bir muhasebeci nasıl muhasebe yapıyorsa, evet, bir sanatçı nasıl şarkısını söylüyorsa, efendim bankada biri nasıl çalışıyorsa ya da bir temizlik görevlisi hanımefendi nasıl işini icra ediyorsa, evet, o da dans ediyordu. Kız zaten bize geldiğinde dans ediyordu. Dolayısıyla hem evlenmek hem işimi yapmak istiyorum diyor. Bir sürü onun önündeki büyükleri gibi, bunu yapan büyükleri, ablaları gibi bu işi yapmak istiyor. Böyle oturun kızın karşısına. Ha, Nurullah da dedi ki çok sevdim ama bunu bırak. Bu dansı bırak.
Kahretsin ki oldu işte.
Nurullah'la orada koptu.
Aynen. Aynen. Zaten insanlar zıt kutup olduğu mu anlaşmaya varılıyor Seda abla.
Çekici oluyor diyorsun.
Ben diyordum ki kesinlikle anlaşamayız diyordum. Ama her geçen gün derinleşti bu aşk. Her geçen gün. Her ne kadar bırak dediyse inadıma inadıma geldi. O inat yaptıkça ben de üstüne gittim. Yapacağım dedim. Burada bir hırs da oldu aslında. Ama o hırs bir yerden bitti. Gerçekten ben ona aşık olmuştum. O da başka birine aşık oldu sonra. Baktım ki değerimi gördüm orada. Üzüldüm de aslında. Üzüldü yani. O da çok üzüldü burada. Ağladı, sızladı. Hani bizden çok
Ama sen biraz önce dedin ki ben Kaan'ın yaptığını ben sana yapmadım dedin.
yapmam. Ben buradan biriyle tatile falan gittiğim ben biliyordum onunla konuşamazdım yani. O bakışlarından anlardım ben onu. Biriyle buradan gideceğim, mangal yapacağım. Tatilde bir de tam burada ben gidiyorum. Ekiple gidiyorum ama nasıl gidiyorum? Buradan şuraya gidiyorum. Belirli yerler var.
Ne fark ediyor? Bir şey
O da ekipte gitti.
Tamam dur söyleyeyim.
söyleyeceğim bak, konuştun çok saçma. Ha şuradan şuraya gitmişsin, yemek yemişsin.
Ben sözümü bitireyim.
Ha 100 kilometre ilerisine gitmişsin.
Vallahi var, fark var.
Yemek yedin mi yedin. Ne alakası var?
Şimdi orası ağaçlık yer, ne bileyim ormanlık.
Ha ne oluyor ağaçlık olunca?
Şimdi <laughs> insanlar geziyor orada.
Ha ormantik olduğu için ağaçlar seni etkiliyor, onu biliyoruz.
Romantik.
Başka bir şey de.
Bilmiyorum yani.
Ben bugün fenalaştım Seda abla yayın öncesi. Neslihan'la Songül beni hastaneye götürdü. Migren çıktı bende. Gözlerim falan kar. Dedim ben dedim hani dedim göremiyorum.
Ay Allah
Geçmiş olsun.
Ha,
korusun.
Allah Allah.
ondan bugün biraz durgunum.
Geçmiş olsun. Peki sana göre hangisi daha güzel aşkını itiraf ediyor?
Sağ olun. Bilmem. Hiçbiri.
<laughs> Sıfır aldık.
Bence sanki burada derin yaralanmış Kaan gibi geldi. O kadar şey geçti ki böyle. Evet Tanju.
Ya <clears throat> ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazen bir keresinde, hatta iki keresinde ben bir şeye şahit olmuştum.
Heh.
Bir insanın kalbinin ikiye bölündüğünü ve iki kişiye birden ait olduğunu düşünen kişiyi gördüm. Ve ona göre de davranan kişiyi gördüm. Şimdi Solmaz da aynı şeyi yaşıyor. Önce Nurullah'la yaşadı. Çok büyük bir belki beğeni ve aşk yaşadılar. Ki ben öyle düşünüyorum. Aşk yaşadıklarını düşünüyorum. Sevdiler yani birbirlerini. Ama olumsuzluktan ötürü ayrılmak zorunda kaldılar bu dans olayından dolayı. Sonra da Kaan'ı gördü. Biraz ona yaklaşayım derken daha sonra da Kaan'a da bir gönlünün yarısını kaptırdı. Onun içindir ki gitgeller yaşadı. Tabii birinden birini seçmek zorunda. O gitgellerin içerisinde kız bunalıma düştü. Yani nasıl heyecanlandı, gün geldi, sinirlendi, gün geldi, yapılanlara kızdı.
Onu şöyle diyelim, sen onu hikayelerde okuduğumuz gibi, romanlarda okuduğumuz gibi anlattın.
Bir türlü...
İşte bir kalpte iki aşk, öyle bir şey değil. Onu düzeltelim de öyle değil.
Peki.
Görüştüğü zaman, ilk önce Nurullah'la olan görüşmesinde birbirlerini gerçekten evliliğe giden yolda çok sevdiler, çok birbirlerini istediler, evlenmeye doğru gittiler ama dans problemi çıktı.
Evet. Aynen. Sevdiler. Problemi çıktı.
Kaan onun dansına saygı duydu fakat bazı şeylerde Nurullah'ın dediği çıktı. Aslında Nurullah Kaan'a söyledi. Bak böyle her şeye evet dersen sonra sonunu alamayacaksın demişti sana, hatırlıyor musun?
Söyledi Seda abla ama ben işte problem orada. Ben her şeye evet demiyordum zaten. O yüzden zaten böyle kavga ediyoruz. Şimdi burada öyle gözüküyor. Ben her şeye evet diyorum gibi gözüküyor.
Öyle oldu Kaan abi.
Ben onun mutlu olduğu şeylere tamam diyorum ama istiyorum ki sınırını çizmeyi o bilsin. Yani ben ona demeyeyim, ben gütmeyeyim yani onu. Şurada dur, şurada ilerle, şuraya git. Ben söylemeyeyim bunu. Kendi isteğiyle burada durayım desin.
Onu kimse kimseye yapmasın zaten.
Seda abla benim anlamadığım bu hani aşk maşk şimdi aradaki farkı öğreniyordu herkes. Şimdi insanlar diyor ki sen de burada timsah gözyaşları döktün. Şimdi izleyiciler falan herkese saygı duyuyorum. Belki onlar farklı oradan görebiliyor ama bütün hocaya sorabiliriz. Gerçekten burada akan her gözyaşımı hepiniz gördünüz. Sahte gözyaşı mıydı onlar ya?
Asla.
Bütün hepsine soruyorum şimdi. Herkese.
Asla. Asla.
Herkese.
Sen çok gözyaşı döktün.
Niye öyle bir şey olsun?
Öyle şimdi işte burada gerçekten mücadele eden biri vardı yani.
Sen çok, çok istedin.
Ben bunu Solmaz nasıl bunu görmedi anlayamadım, çözemedim. Öyle diyeyim.
Solmaz göreceğini gördü.
Solmaz gördü de solmaz.
Anladın mı? Aşkından bahsediyor. Solmaz çok gördü göreceğini. Fotoğraflar gördü. O geliyor onu gösteriyor. Ya ben çekemem böyle. Aşkın ızdırabını ben böyle çekemiyorum abiciğim. Çekemiyorum.
Beni çekmedin, burada hep tulumba çektin zaten Solmaz.
Ben buyum. Ben neşeli bir insanım. Beni değiştirmek istedin Nurullah.
E zaten olamadık işte. Bu
Anladın mı?
O zaman ay sıkıldım.
kadar basit. Ha bak.
Ay o zaman, ay o zaman, ay o zaman bir ricalim var hocam.
Her kime?
Abi masanın üzerinde de bardak. Yuvarlak mı yuvarlak? Solmazı da sorarsanız. Hem dondurma hem kaymak.
Aha, ranga, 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 kalite, marka, marka, ranga.
Kalite, kalite. Abi marka, marka. Ranga, ranga. Çek tulumbayı.
Çek, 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 yap nispetini.
Yap nispetini. Yap, yap, yap. Abi başın mı ağrıdı?
Sür.
Kremini sür.
Kremini sür.
Kalbim mi sancıyor? Kremini sür.
Kremini sür.
Abi paçam mı bozuldu? Kremini sür.
Kremini sür.
Sür, sür.
Aha.
Kremini sür.
Kendine geldin. Busun sen.
Oh be.
O zaman ben de bir Kaan'a şarkı söyleyeyim
İşte ben buyum.
O zaman o da
Seda.
Harbiden eksik bir şeyler
şarkısını söyle. O
O
vardı.
zaman o da şarkısını söyler <laughs> Kaan'a.
zaman Fatma da söyle.
Kaan göğsünden gül çıkardığında şöyle bir baktılar. Birazdan o sahneyi hazırlayın. Böyle yaptılar yani. Gül çıkarış şeklini beğenmediler sanırsam <laughs> locadakiler. Birazdan izlettireceğiz. Hadi dönün birbirinize şarkınızı söyleyin çocuğum. Hı.
İlk değilsen bile canım son kalacaksın. Aldığım her nefes gibi içime dolacaksın. Belki benimle, belki de bensiz kalıp ağlayacaksın. Ama gün gelecek sonsuza kadar yanımda olacaksın. Yana yana canım sana geliyorum. Her şeyimle bak senin oluyorum. Aşım adım gibi biliyorum. Ele inat, ele inat.
Sonunu bile bile sana deli oldum ah. İçime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur, sen onları bırak ele inat. Sonunu bile bile sana deli oldum ah. İçime sine sine kollarına geldim bak. Kıskanan olur, sen onları bırak ele inat. Ele inat.
Kim ele inat? Solmaz mı?
Solmaz'a inat yani oluyor bu o zaman.
Solmaz, Samet, Nurullah hepiniz içindesiniz
Evet.
İyi de şimdi bana inat
bu inadın.
Niye ben Seda abla ben inat için olayım ki?
yapmalarına gerek yok yani.
Yarası olan gocunur Seda abla.
Ne bileyim öyle.
Allah gönlüne göre versin. Ben isterim ki mutlu olsun yani Kaan. Allah gerçekten gönlüne göre versin. O da şu anda mücadele ediyorum gibi gözüküyor ama.
Tabii ki de artıkın hepimiz, seslerim de gitti kusura bakma. Artıkın hepimiz mutlu olmayı hak ediyoruz.
Kim mücadele veriyor gibi görünüyor? Fatma mı?
Aynen.
Güzel yorum yap Anıl, sonra da sen yap.
Evet ama şey göremiyorum ki. Kaan biraz sağa geçer misin? Biz geçen yemeğe gittik Solmaz'la Seda abla. Ondan sonra biz baya baya bu şeyler konuştuk. Az baya baya değil de az şeyler konuştuk. Ama güzel şeyler konuştuk.
Ha.
Net kararlı Solmaz. Tabii ki de Kaan'a karşı onda büyük sevgisi, aşkı var. Bunu da konuştuk ama Solmaz'ı biliyoruz hepimiz. Sildi mi sildi yani. Ne kadar sevse de bunun geri dönüşü yok.
Sildi mi, bitti mi gerçekten?
Tabii ki de sildi. Kafasında da bitirdi bu durumu.
Ama çok seviyorum, bu bir gerçek ama bitti.
Evet.
Kimi ben anlayamadım. Hangisini sildi?
Kaan'dan bahsediyoruz. Zaten Nur'la konuşmadık biz o masada yemek yerken.
Kaan'ı sildi. Ha.
Konuştuğumuz konu bir ufak geçti. Kaan'ın ismi geçti. İşte biz konuştuk Solmaz emin misin işte ben de eskiden kaç defa ayrıldım, barıştım. Olmuyor, denedik. Ne düşünüyorsun dedim. Kesinlikle hani seviyorum diyor ama olmaz diyor, barışmam diyor yani. Bu konuda kesin noktayı koydu.
Kaan'ı seviyorum ama sildim diyor, öyle mi?
Tabii ki aynen öyle diyor.
Fatma ile Kaan iyi gidiyorlar.
Hiç öyle gözükmüyor Seda ablacığım.
Neden?
Dediğim gibi kız burada her gün çırpına çırpına şarkı okuyor. <laughs> Kaan arada bir buraya bakıyor. Yalandan şöyle göze bakıyor. Sonra yukarılara bakıyor.
Havaya mı bakıyor Kaan?
Sen ancak kendin o kadar gibi yani. Hiç umursamıyor bile Fatma'yı.
Hayır.
Kim?
Kaan.
Kaan mı?
Tabii canım. Ben buradan görüyorum. Kaan arada şöyle yukarı bakıyor.
Ya Seda abla hayır yani sürekli insan bir yere odaklı bakamaz ki.
Peki Solmaz bitirdi, Kaan bitirmedi mi sence? Bence Kaan da bitirmiş.
Ya Kaan'ın ne düşündüğünü bilemem ama bir insan gerçekten sevse bence yazık etmemeli. Erkek kadına karşı biraz da adım atması lazım ki kadınlar hep erkekten bekliyor böyle şeyleri.
He, oğlum sana mesaj veriyor. Duydun mu Kaan? Aa, güzel bir Anıl. Kalkın bakayım şuraya gelin çocuklar.
Mesaj veriyor, diyor ki, mesaj verdi. Diyor ki biz dertleş, şöyle biraz öne gelin, yüzünüzü göreyim. Diyor ki biz diyor dertleştik. O diyor adım atmaz, biraz erkek diyor şey yapmalı diyor.
Tabii mücadele göstermesi lazım.
Seda abla ben artık yani şimdi Fatma varken yanında bunları ne kadar doğru konuşmam onu bilmiyorum ama ben atacağım adımı çok attım Seda abla. Çok adım attım ben. Yani sizin bildikleriniz var, bilmedikleriniz var. Yani ben bir o kadar daha adım attım. Buradakinin iki katı daha adım attım ama bir şey elde edemedim. Daha kötü şeyler gördüm. Onun için artık yoruldum yani. Yoksa niye insan sevdiği bir ilişkiyi bitirmek istesin?
Benden ne kötülük gördün pardon da? Söyle. De ki sen bana şu kötülüğü yaptın Solmaz. Söyle.
Ya sen biliyorsun neler yaptıklarını Solmaz.
Sen de biliyorsun neler yaptıklarını o zaman.
Ben seninle kaç kere konuştum bunları.
Bu ne yaptı yazık, hadi bu klap klap diye diye çocuk DJ oldu bak.
Aynen, yarın da partim var.
Aferin. Uğurlu hayırlı kız ama vallahi hayırlı uğurlu kız.
Aynen. Zaten bana yaptığın en büyük iyilik o oldu. Allah razı olsun.
Onun, ben size bir şey söyleyeyim mi? Nurullah'ın ne varsa ağzında var, kalbi çok temiz. Allah'ım inşallah
Nurullah şuraya gel, kaçıp durma, şurada dur. Heh.
onun hep gönlüne göre versin.
Bak.
Benimle mutlu olamadı.
Sağ ol.
Başkasıyla biliyorum ki olacak.
Çocuğu DJ yaptın. Bu akşam da galası var çocuğun.
Derdinden DJ oldu.
Yarın Seda abla.
Bugün mü başlıyorsun?
Yarın.
Seda abla,
Yarın akşam.
Yarın mı? Yarın
Yarın akşam.
Yarın.
başlıyor.
şimdi şöyle bir durum var yani
Nişantaşı'nda.
Evet.
hadi Solmaz sana kırgın. Nedeni ufak tefek seninle ben dertleştim, dışarıda konuştum, sordum. Ama şöyle bir durum var, sen gerçekten Solmaz Kaan seviyorsan olduğu gibi kabul ettim diyorsun. Biraz da mücadele edebilirdin. Şu anda Fatma'nın yanına durup da kıza da ümit veriyorsun. İlgilendiğin de yok zaten. Ekran önünde yapıyorsun bu hareketini. Yapma Kaan. İsteseydin Fatma'nın yanına durma tercihi yapana kadar Solmaz yani biraz da denemeliydin sen.
Ve alakası yok.
Biraz da onun arkasından gitmeliydin. Ya da hiç biraz da ümit vermeyecektin.
Hemen locaya soralım. Hemen locaya soralım. Hasan, güzeli duydun. Ne diyorsun? Tekrar etmeyeyim hiç.
Vallahi ben güzele katılıyorum bu konuda abla. Kaan hiç mutlu gözükmüyor. Şimdi VTR'yi de izledik de biz. Solmaz'la beraber ki gittikleri kayak VTR'sini aralarında hiç, çok fark var yani. Hiç mutluluk göremedim ben orada. Kaan sadece bir şeyleri ne diyeyim unutmaya çalışıyor ama unutamaz kesinlikle. Aklı Solmaz'da yani. Direkt belli ediyor kendisi.
Ben o zaman
Seda abla ben bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben zaten burada bunu açık açık demin dile getirdim ki. Yani ben zaten dedim bana gelecek insan da bir şeyleri unuttursun bende.
Evet söyledim.
Öyle gelsin. Ben Solmaz'a bir şeyler hissediyorum diye zaten bunu söylemiştim.
Görelim şu. Gül sahnesi, gül, o şey, görüntüdeki o sahne gibi var ya orası.
Ama her seferinde dile getirmeye gerek yok.
Şuradan çıkarıyor ya, o sahneden.
Gül çıkarıyor ya şöyle değil mi abla? İzle Gül.
Görelim bakalım neyi beğenmedi bunlar.
neyi?
Bak.
Aynen çok soğuk ama gülü seven dikenine katlanır. Bak sana bir sürpriz daha yapıyorum. <laughs> Beğendin mi?
Sana ne oldu bugün ya?
Beğendin mi?
Gerçekten çok büyülüyorsun.
<laughs>
<laughs>
Fayton turuyla başlıyor Abant gezintisi. Huzurun olmaya geldim diyor Fatma Kaan.
Seda abla neyini beğenmemişler ki? David Copperfield gibi çıkarmış.
Fatma'ya soralım. Fatma öyle mi verdi böyle çıkarıp al?
Hayır canım, gayet de normal.
Yapmacık gibi geldi mi sana?
Yani sonuçta hani Solmaz'la birlikte gittiğinde bir yaşanmışlık vardı yani hani aralarında bir yakınlaşma ama ben daha yeniyim sonuçta.
Normal.
Daha ne kadar yakın olabiliriz ki? Hani olacaksak da zamanla olacak.
Doğru.
Bunda kötü bir şey yok ki ya da hani niye bu kadar böyle kötü algılıyorsunuz onu anlayamadım şu anda.
Seda abla çok komik, orada güldüm şu an zor tutuyorum zaten. Çiçeği çıkarken fark ettiniz mi? Bu Solmaz'a davrandığı o ilgi, yumuşaklık yok. Direkt çıkarıyor ki şunu çabuk al da çekiliyorum der gibi çıkarıyor gül içinde. <laughs>
Allah Allah.
Sen de güzel, her şeyi çok dikkatli izliyor musun?
Ya
Evet, çok dikkat ediyorum ben.
Bence gayet güzel gülü vermişler, almışlar.
güzel, bence yanlış lanse ediyor Seda abla.
Güzelle Anıl'ın görüntüleri yok mu? Şöyle ayağa dikilmişlerken onu da bir girelim de görelim madem böyle konuşuyoruz.
Abi sizsiz hayat olur mu güzel işin?
Hadi canım hadi. Heh. Göster.
Geçtiğimiz haftanın sürpriz görüşmelerinden biriydi Güzel ve Anıl'ın görüşmesi.
Helal olsun Anıl'a. Benim arkamda yani benim yanımda. Sürekli mesaj atıyor, sürekli arıyor Seda abla. Yani ben hayatımda böyle bir şey hiç görmedim. Zaten bugün de dedi, akşam yemeğe gideceğim baş başa seninle dedi.
Bu görüşme güzel anılacak dediler ve yemeğe çıktılar hafta sonu. İki farklı karakter gibi duruyor Anıl ve Güzel. Bu zıtlık birbirini tamamlamayabilir. Bir çatışmaya da neden olabilir.
Ya ben birbirimize uyum sağlayacağımıza inanıyorum. Hani olumsuz ne kadar yorum olsa da hani ben bakıyorum, takip de ediyorum. Olumlu yorumların yanında o yapılan olumsuz yorumlar yani yok sayılacak kadar az. Hani o da zaten senin de söylediğin gibi çekemeyenler yapıyor onu da.
Evet.
Hani ben gerçekten her şeyin iyi olacağına, bizim her şekilde iyi, güzel zaman geçireceğimize inanıyorum yani.
Anıl Güzel'i analiz ederek gelmiş programa. Bu yüzden daha iyi tanıyor görüştüğü hanımefendiyi.
Senin hakkında gelmeden önce de kafamda hani bir profil vardı. Ekranda gördüğüm güzel vardı. Şu an ben yani ekranın ötesinde gerçek güzeli tanıyorum. Hani zaten kafamda olumsuz bir şey yoktu senin için. Hani öyle bir şey olsa zaten gelmezdim. Ama hani gördüm ki yanılmamışım gerçekten. Hani sana karşı düşüncelerim doğruymuş. Hatta dahası da varmış. Hani daha samimi, aynen daha dobra.
Güzel'in hep sinirli ve agresif olduğu söyleniyor. Bu durumun karşısındaki kişiden kaynaklandığını düşünüyor Güzel.
Ben neden bağırıyorum?
Yine konusu geçecek mecbur, kusura bakma. Bu eskiler var ya, bu eskiler. Adını almayayım dedikçe iyice kızıyorum bu eskiler. Bunlar beni kızdırdılar, kızdırdılar, kızdırıyorlar. Ondan sonra vay efendim biz ne yaptık? Bize konuşmaya izin vermedi ki. Yok biz şöyleyiz. Yok güzel agresif, sinirli, bağırıyor, çağırıyor. Hiç alakası yok. Benimle 2-3 aydır görüşmeler oluyor. Görüşüyorlar. Ben madem sinirliysem, madem ben ne bileyim agresifsem neden benimle o kadar zaman geçirdiler, görüştüler ki?
Anıl, Gürkan ve Özkan'ın olumsuz yorumlarına güzel bir yaklaşım getiriyor.
Hani seninle bir geçmişte bir şeyler paylaşan bir insanın da sana bu kadar olumsuz yorum yapması aslında bir konuda kendine de şey oluyor yani. Hani seni eleştirmesi kendini de eleştirmesi oluyor. Hani sen madem bu insanla bir şeyler paylaşmışsın, hani bir şeylerde yaklaşmak, kötü ithamlarda bulunmak yani ne kadar doğru olabilir ki?
Güzel Anıl'la görüşürken Gürkan'ın kendisini oynadığını düşündüğü bir oyunu da açıklıyor.
Benim anlamadığım bir durum var. Hani tabii beni ilgilendirmiyor. İkisi de umurumda değil, ikisi de. Şöyle bir durum var. Düne kadar ortada Miray zaten yoktu. Miray ortada yoktu. Demek ki Miray ortada yokken bizim olumsuz diyeceğimi benim Gürkan artık bildiği için hazırda Miray hazırlamış ki demek konuşarak getirmişler bunlar. Ki zannediyor ki Miray da onu hissettiğini düşünüyor, duygular olduğunu düşünüyor Gürkan'ın. Ona karşı hiçbir şey yok Miray'a karşı duygusu falan. Her şey bana inat. Sırf beni polemiğe girmek için, kavga etmek için yapıyorlar. İkisi de umurumda değil. Beni bundan sonra ilgilendiren şey sensin.
Güzel.
Evet.
Vallahi Fatma ile Kaan'ın gezintisi inan ki daha samimi, daha romantikti.
Aynen.
Size nazaran.
Olabilir.
Adam konuşuyor, sen yemek yiyorsun.
Sanki iş yemeğine gitmişler Seda abla.
Tabii ki de kahvaltı yapmamışız, öğle yemek yok.
Çocuk konuşuyor, yazık.
Akşam yemek yedik anca o zaman.
Çocuk konuşuyor, sen habire yutuyorsun yemekleri.
Seda abla kahvaltı yok, öğle yemek yok, akşam yemek var. Hepsini topladım yedim yani.
İyi yapmış. Üç öğünü birden aradan çıkar.
O kadar. Kahvaltı yok.
Peki Hasan.
Güzel daha yeni Kaan'a bir yorum yaptı. Şimdi aynı durumda da güzel var orada. Şimdi ben izliyorum şimdi VTR'yi.
Aynen öyle.
He.
Evet.
Güzel sanki böyle hadi yemek çabuk kalk bitsin de gidelim kalkalım hesabı yapıyor.
Sizi akladı.
Ama önceden yani Gürkan'la yemek VTR'lerinize bakıyorduk.
Onun iştahı yok.
Aşk kokuyordu yani. O gözükmüyordu.
Seda abla şimdi bizim
Orada da hamsi yemiştik ya.
hafta sonu bizim çok güzel geçti çok şükür. Zaten Hüsna da burada şahidimiz. Bizimle beraberdi zaten. Sürekli dışarıdaydık. Çok çok ilgili. Uzun zaman istediğim o duyguyu bana şu anda, istediğim özlemi bana sağ olsun Anıl verdi.
Ekran başındakiler gerçek mi diyorlar?
Yanlış bir şey. Bak yanlış.
Ha.
Şimdi niye biliyor musun? Bak ben söyleyeyim. Ben seni hafta sonu aradım değil mi güzel kardeşim? Sen ne yap arıyorum?
Evet.
Şimdi bir insanı tanırken tamam tanıma yolundasın.
Evet.
Ama hani Hep bunlar kaybetti. Çünkü çok iyisi, çok iyi kalplisi. Karşındaki insanı da öyle görüyorsun. Anladın mı?
Güzel.
Bu sefer diyorsun ki aa kandırıldım. Aslında kandırılmadı. Bunu sen bilerek kendin yapıyorsun kendine. Biraz daha, biraz daha geri, biraz daha.
Güzele mi diyorsun bunu?
Tabii Seda abla ben şimdi güzeli.
Gürkan da bir şey diyor.
Sen demin bana diyorsun ki Fatma ile yakın değilsin, şöylesin, böylesin.
Evet.
Ben bunun açıklamasını yapıyorum.
Hı.
Ya duygu yoğunluğunu hemen bir yerden bir yere geçiremezsin. Bu insanın şeyine,
Tabii ki de yani.
Zamanla olabilecek bir şey.
fizik kurallarına aykırı.
Şimdi
Doğru.
Ben bir şey diyeceğim. Anıl'a sen şu an bir ilgin var. Bunu görüyorum ben. Sen kendin de söyledin bana, değil mi?
Hı. Hı. Evet.
Ondan sonra peki daha 2-3 gün önce veya 5 gün önce Gürkan'a karşı bir şeyler hissediyordun. Nasıl bu kadar çabuk geçiş yapıyorsun?
Geçer öyle, o kadar.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Anıl.
Şimdi bizim bu zaman geçirmemizi, beraber birbirimizi tanımaya çalışmamızı hemen duygusal bir olaya bağlamanın bir anlamı yok. Şu an biz zaten birbirimize aşığız, seviyoruz diye bir şey söylemedik.
Şimdi güzel öyle yaklaşımda bulunduğu için bana.
Yaptığınız yorumlar o yüzden bana saçma geliyor. Hani bizim aramızda bir aşk var demiyoruz zaten.
Aynen.
Şu an bizim birbirimizi tanıma aşamasındayız.
Evet, evlilik şartlarını konuşuyorlar şu an.
Zaman geçiriyoruz.
Tabii.
O beni tanımaya çalışıyor, ben onu tanımaya çalışıyorum.
Doğru.
Aferin.
Ortada aşk diye bir şey var
Şimdi güzelin
Aşk değil de bir
demedik zaten yani.
cümlesini kurarken bir şey fark ettin mi bana?
şeyler hissetmiyor musunuz?
Beğeni var.
Duygusal bağlan, etkilenmiyor musunuz birbirinizden?
Hani tamam, etkileşim olmazsa birbirini tanıyamazsın zaten Kaan.
İşte onu söylüyorum ben de.
Tanımak istemezsin yani.
Yani 3 gün önce bir adama aşıkken nasıl 3 gün sonra birinden etkilenebilirsin?
Ben ona aşık değilim. Kimse uydurmaz.
Bak ben...
Demek ki aşık değilmiş.
Bir dakika. Evet Gürkan konuşsun, durun.
Yakaladım. Vallahi yakaladım. Kendi ağzıyla izah etti, bak duydunuz. Aşık değildim dedi. Hiçbir zaman olmadı.
Şöyle yanına geç.
Ben her zaman onun arkasında durmaya çalışan birisi oldum.
Ya, arka arka durma.
Her zaman onun eksiklerini aşk olarak kendi adıma kapatmaya çalıştım. Bir parça da eksiği varsa o parçayı ben yerine koymaya çalıştım. Her zaman ona destek oldum. Ama şunu söyleyeceğim sadece. Aklındaki bensem yanındakine selam söyle. Yapacak bir şey yok.
Vay.
Evet, bir Facebook sözü daha geldi.
Senden öğrendik. Senden görmüştüm.
Evet, alkışlıyorum.
Şimdi ama böyle büyük bir aşkı da şu anda ne bileyim ben de tuhaf oldum yani. Gürkan da
Ben